Alparslan abicim kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi İran doğalgazı kesiyormuş. O yüzden sanayi bölgelerinde gün gün elektrik kesintileri başladı. Nedir abi bu olay?
Bu olay bir yalan olay. Şimdi doğalgaz durumumuzun önce bir fotoğrafını çekelim. Tesislerimiz ve kaç boruyla ülkeye doğalgaz giriş yapıyor. Önce ona bakalım. Şimdi İran'dan Türkiye'ye bir doğalgaz borumuz var. Azerbaycan'dan iki doğalgaz borumuz var. İki tane de Rusya'dan Mavi Akım ve Türk Akım diye iki tane boru var. Doğalgaz borusu. Şimdi İran'dan günde aldığımız günlük İran'ın taahhütü bize 20 milyon metreküp doğalgaz. Türkiye'nin günlük tüketimi 220 milyon metreküp. Yani İran'ın bize gönderdiği gaz 11'de 12'de bir %10, 11, 12 gibi bir oran. Düşük bir oran. Bu oranla fabrikanın ve sanayilerin durması mümkün değil. Türkiye'deki doğalgazın hemen hemen yaklaşık söyleyeceğim 1/4'ü hane halkı kullanıyor. 1/4'ü sanayide kullanıyor. 2/4'ü de elektrik üretimi için santrallerde, elektrik üretim santrallerinde kullanılıyor.
Tamam.
Bir de tesislerimiz var. Aliağa'da iki tane, bir tanesi Çolakoğlu LNG tesisi var. Yani gaz sıvılaştırma tesisi. Yine Aliağa'da Kalyon ve Kolin İnşaat'ın meşhur müteahhitlerin LNG şirketi var. Bir tane de Hatay'da, Hatay 4 yolda bir LNG şirketi var. Bunlar özel şirketler. Bir de depolama alanlarımız var. Silivri'de bir tane 40 milyon metreküplük bir depolama alanı var. Ondan sonra BOTAŞ'ın Ereğli'de bir LNG tesisi ve depolama alanı var. Bir de Tuz Gölü'nün altında bir depolama alanımız var. Şimdi depolama alanları çok küçük. Yani 220 milyon günlük metreküp Türkiye'nin tüketimi olan yerde 30-40 milyon depolama alanları çok küçük. İkincisi bir de şimdi benim tahminimi söyleyeyim. Yani 20 milyon metreküple bu doğalgazın kesilmesi mümkün değil sanayide.
Nedir abi peki bu olayın gerçeği?
Ben söyleyeyim, Aralık sonu itibariyle bizim doğalgaz anlaşmamız yapılmış olması gerekiyordu. İran'la, Azerbaycan'la ve Rusya'yla. Azerbaycan kardeş ülke olduğu için galiba yaptılar. Ama Rusya'yla, ülkede döviz kalmadığı için Rusya'yla ve İran'la anlaşma yapılmadı. Benim tahminim bu yani.
Mesele dövize gene gitti geldi diyor.
Tabii tabii. Her sene doğalgaz hesaplama fonksiyonları değişiyor. Sistem değişiyor. Pahalı gelmiş olabilir. Ama zaten pahalı da gelse bunu almak zorundasın. Yani böyle bir plansızlık olabilir mi? Sanayiyi şey yapıyorsun. Sen yurt dışına mal üretiyorsun. İhracatı arttıracağım falan dediler. Çin modeli dediler. Sen önce Çin modeline girene kadar sen sanayine bir elektrikle bir doğalgazı sağla bakalım yani. Şöyle de bir şey var. Sen şimdi yurt dışına mal satıyorsun, sözleşme yapıyorsun sattığın ülkeyle. Diyorsun ki şu tarihte sana şu malı göndereceğim diyorsun. O da sana güvenerekten, örnekle gidelim bunu. Yine aynı Bilal anlatır gibi anlatayım istiyorsan.
Lütfen abi.
Sen şimdi ağır vasıta jantı üreten bir firmasın. Traktör jantı üretiyorsun. Yurt dışında bir bağlantın var.
Adam bir plan yapmış, 500 tane traktör üretecek. Elinde 300 tane jant var. Onları kullanıyor, sana güveniyor. 200 jant da ne de olsa diyor Türkiye'den gelecek diyor. Onları da takar diyor, bayilere ulaştırın diyor. Bak olay nereden nereye gidiyor. Şimdi sen o adam 300 tane traktör üretti. 200 tane eksik kaldı. Bu sefer yurt dışındaki firma kendi yurt dışındaki bayilere malı veremediğini düşün. Onların da banka borçları bilmem nesi var. Ki kaldı ki buradaki ihracatçının da geçen gün Denizli'de galiba bir olay olmuş. İspanya'ya mal satıyorlarmış, tekstil ürünü. Karşı taraf demiş, ben demiş böyle konuşmadık seninle, sözleşmeyi iptal ediyorum demiş. İhracatçı da diyor ki ben o paraya güveniyordum diyor, bankaya kredisi ödeyecektim diyor. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Zaten yani şimdi sanayiden kesene kadar zaten millet, hane halkı artık doğalgaz kullanamıyor değil mi?
Yok abi, açtım mı 1000 TL'den fazla geliyor.
Tamam, zaten halk doğalgaz kullanamıyor. Yani açık açık söyleselerdi keşke. Yani arkadaşlar böyle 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 bir doğalgaz sıkıntımız var. Evlere 3 gün vermeyeceğiz deseydi yemin ediyorum herkes battaniyeyi çekerdi üstüne. Sanayiyi bu duruma niye getiriyorsun? Hayır. Sırf tepki almamak için.
Bir de abi şöyle yapmışlar. Ben fabrikalardaki yazıları okudum birkaç tane. İzin hakkı olan izne çıkacak, izin hakkı olmayan ücretsiz izne çıkacak. Başka çare yok diyor. Şimdi böyle uygulamalara gidilmiş.
Ya şimdi bak, Avrupa'da marketlerde raflar boş. Yok bilmem Avrupa'da şöyle böyle dediler. Hangi Avrupa ülkesinde doğalgaz veya elektrik kesintisinden dolayı mal üretilemiyor şu anda? Bu kadar yalan olmaz yani.
Yok öyle bir şey. Bir de abi fark ettim, herkes hasta.
Böyle bir şey yok.
Herkes hasta. Açamıyoruz doğalgazı. Hasta oluyoruz abi. Nasıl olacak bu işin sonu?
Şimdi bir de kış yani. Şimdi Covid'in de şeyi griple aynı semptomları.
Evet.
Şimdi ne olduğunu kim ne bilecek ki yani? Grip misin, değil misin? Hastaneye gitsen ayrı dert, gitmesen ayrı dert.
Ya.
Ortalık böyle. Doğalgaz olayımız bu ya. Yani böyle bir şey olamaz ya. Düşünebiliyor musun?
Bu kesintiler artar mı abi?
Şimdi bak şu anda EPH 18 Ocak'a kadar şeffaflık adına depolardaki bütün rakamları veriyordu.
Tamam.
18 Ocak'tan sonra vermemeye başlamış internet sitesinde. Yani rezervimizde bilemiyoruz şu anda ne kadar doğalgaz var ya, ne kadar yok. Bugün 3 gün dediler. O 10 gün verirler, 3 gün daha keserler, 5 gün daha keserler daha sonra. Bu nereye kadar gidecek? Doğalgaz almak zorundasın yani. Bu senin üretimini etkileyecek bir olay.
Konuyla alakasız ama şu konudaki görüşünü merak ediyorum. Bu Ekrem İmamoğlu, Kar, İstanbul, o konuda ne düşünüyorsun abi?
Ya şimdi adam 19 saat çalışmış, bir balık yemeye gitmiş, bir saat oraya ayırıp. Yani bu karşı tarafın nasıl kurnaz bir kitle olduğu bilinirken malzeme vermeye gerek yok ya.
Yani malzeme vermeye gerek var mı?
Ben açıkça şöyle söyleyeyim, ben Mansur Yavaş'ı bundan çok seviyorum ya. Sıfır malzeme, sıfır. Hiçbir yerden tutturamazsın adamı.
Alır değil mi abi ilk turda?
İlk turda alır tabii ya, %60 alır vallahi ya.
Peki alacağı bu kadar kesin bir insan varsa, Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi aday göstermezse Mansur Yavaş'ı.
Ya zaten bak şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi normal tarihte olursa belediye başkanlığı seçimine 8 ay kalıyor. 8 ay Ankara'ya AK Parti yönetsen olur, yönetmesen olur.
Yani.
8 ay sonra geri alırsın. Yani 8 ay için değer mi yani?
Şey diyorlar, Mansur Bey bırakırsa mesela Ankara'yı kaptırırlarmış AK Parti'ye.
Niye kaptırsınlar ya? Onun gibi biri çıkar alır yani.
Abi belediye, Cumhurbaşkanlığı belediye kıyas sence doğru mu? Koskoca bir de başkanlık seçimi varken belediye başkanlığı nedir ki bu ülkede?
Kılıçdaroğlu'na akan belgeleri gördün değil mi? Bürokrasi yavaş yavaş çözülmeye başladı. Artık
Geldi mi diyorsun? Yavaş yavaş itiraflar geliyor mu?
işte dün evrakları gösterdi, kağıtlar falan filan hep ıslak imzalı şu bu falan. İmza atmak o belgelere bürokrat olsan imza atma yani 50 defa düşün insan ya. Attığın imza her şekilde karşına çıkabilir ya.
Abi bir şey sormak istiyorum. Muhalefet kazanırsa hükümeti yargılayacağını inanıyor musun? Hükümetten bazı yetkililerine.
Normalde yargılanması lazım. Yargılanmasını beklersin ama yani bilmiyorum ki ya yargılar mı yargılamaz mı? Ama yargılanmazsa bu sefer de olmaz ya. Yani bal tutan parmağını yalıyor pozisyona gelir bu yani.
Ya abi her şeyi geçtim. Ruhsan Pekcan mesela eşine dezenfektan şirketine paslamış.
Ya daha neler neler tabii canım ya.
Bakanlıktan istifa etti ama yargı ceza
Milyonlarca dolar şey yapmış yani dezenfektanla. 1 lira, bir de 1 liralık dezenfektanı 2 lira 3 liraya devlete satıyor bunlar ya.
ceza ödemedi ama.
Ya balık baştan kokuyor işte, balık baştan kokuyor.
Bu ülkedeki siyasetçilere tarafına bakmadan yargılanacağı gün herhalde o zaman kurtuluşa yakın olacağımız gün o gündür herhalde abi.
Vallahi vallahi bunlar 3-4 uçak gidebilirler buradan <laughs> yani son gün.
Abi bak tekrar söylüyorum ama bir tarafı değil. Anladın mı ne demek istedim? Yani bir taraf kötü, diğer kalan her taraf temiz. Abi bu da yok böyle bir şey ya.
Ya şimdi bunlar yıllar 19 yıl içerisinde çok fena yerleşmişler.
Tabii tabii tabii.
Yani bu eskiden sınavla giriyordun şeye, devlet dairelerine. Şimdi mülakat falan çıkarttılar. Mülakatlarda zaten AK Parti il ve ilçe teşkilatlarından isimler gidiyor yani. Hiç mülakat hikaye.
Ya bu TUGVA'lar falan filan görmedin mi abi? Ne belgeler yayınladılar.
E tabii şimdi adam oy alacağı kitleyi devlet dairelerine sokuyor ya. İş bu kadar basit.
Siyasetin sistematiği sanki bu şekilde olmuş gibi.
E işte oy için yapıyor yani adam çünkü gitmek istemiyor. Bak şimdi hani daha önce dedi konuşmuştuk ya. İhvan-ı Müslim'in bunlar şey dedik hani ihvancı falan.
Evet.
E bunların Mısır, Libya, Fas, Tunus, ondan sonra Sudan bunlar hep onların elindeydi. Hepsi gitti. Suriye'de denediler. Olmadı. Başarısız oldu. Hep bu ihvancılık yüzünden oldu bunlar.
Değil mi?
Fas'ta iktidardan en son düşen partinin adı Adalet ve Kalkınma Partisi'ydi ya. İsmi bile aynı. İktidarı kaybediyorlar. Gitmek istemediler. Ordu darbe yaptı da şey yaptı. Bu daha yeni. Partinin adı da Adalet ve Kalkınma Partisi. Bu kadar denk mi düşer ya?
Abi bu arada izleyenler de bilsin, Instagram açtık bugün sana.
Evet.
Instagram'ını yorumların en üstüne sabitleyeceğim abi ben. Zaten bir YouTube kanalı projen de var.
Aynen.
Hayata geçireceksin en kısa zamanda.
Ekonomist abi diye bir Instagram sayfası açtık. YouTube kanalı da açacağız inşallah bakalım. Avustralya'dan bir kardeşimiz geldi Mert diye. Babası Hacı Halil İbrahim Bey. O da hastaymış birazcık. Bana bir kitap hediye etti. Onu da söyleyeyim. Bu Profesör Doktor Haydar Baş'ın şey kitabı vardı hani Milli Ekonomi Modeli. Çok, çok teşekkür ediyorum ona.
Duymuş.
Kitap gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel.
Bakalım.
Haydar Baş zaten Duma, Rusya'daki Duma'ya giren ilk yabancı yani. Duma'da konuşma yaptı yani bu adam.
Haydarbaş vefat etti değil mi?
Vefat etti. Koronadan gitti ya.
Doğru.
Çok büyük bir profesör yani adam şu anda Rusya'da, çocuk bana ne dedi biliyor musun? İnanmayacaksın ya dedi, Avustralya'da dedi bu kitaba göre dedi yönetiliyor dedi.
İlginç. Bakalım abi, araştıralım. Ben de merak ettim.
Bayağı bir okudum da batmış devleti bile ayaklandıracak ipuçları var yani kitapta.
Umarım abi her şey güzel olacak diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
Ağzına sağlık. Kısa zamanda uğrarım abi.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol kardeşim, teşekkür.
<laughs> Eyvallah.